Türk dünyası geniş coğrafyası ve zengin kültürel mirasıyla dikkat çeker. Bağımsız Türk devletleri bu geniş coğrafyada Türk halklarının özgür iradeleriyle oluşturduğu ve sürdürdüğü egemen devletlerdir. Günümüzde varlığını sürdüren toplam 7 bağımsız Türk devleti vardır. Bu devletler Türkiye, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan ve Türkmenistan'dır. Türkiye Cumhuriyeti topraklarının büyük bölümü Anadolu'da, diğer bir bölümü ise Balkan Yarımadası'nın güneydoğu uzantısı Trakya'da olan kıtalar arası bir ülkedir. Başkenti Ankara olan ülkenin yüzölçümü 783.562 kilometre karedir. Nüfusu 85.372.377 kişi olan Türkiye'nin resmi dili Türkçedir. Nüfusunun %79'unu Türkler, %14'ünü Kürtler, %3'ünü Araplar ve geriye kalan %4'lük kesimini diğer etnik gruplar oluşturur. Nüfusun %90'ı Müslüman, %2'si dinsiz ve geriye kalan %8'i ise diğer din inanışları benimsemektedir. Ülkenin para birimi Türk lirasıdır. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Akdeniz'deki Kıbrıs Adası'nın kuzey kısmında yer alan de facto devlettir. Varlığı Türkiye dışında hiçbir ülke tarafından tanınmamaktadır. Başkenti Lefkoşa olan ülkenin yüz ölçümü 3355 kilometre karedir. Ülkenin kontrolsüzce göç alması, yüksek oranda kaçak bulunması ve güvenilir bir nüfus sayımı yapılmamasından dolayı nüfusu kesin olarak bilinmese de 382.836 kişi olduğu söylenmektedir. Ülkenin resmi dili Türkçedir. Nüfusunun %99'unu Türkler, geriye kalan %1'lik kesimini ise diğer etnik gruplar oluşturur. Nüfusun %99'u Müslüman ve geriye kalan %1'i ise diğer din inanışları benimsemektedir. Ülkenin para birimi Türk lirasıdır. Azerbaycan Cumhuriyeti, Batı Asya ile Doğu Avrupa'nın kesişim noktası olan Kafkasya'da yer alan bir ülkedir. Başkenti Bakü olan ülkenin yüz ölçümü 86.600 kilometre karedir. Nüfusu 10.151.517 kişi olan Azerbaycan'ın resmi dili Azerbaycan Türkçesidir. Nüfusunun %95'ini Azerbaycan Türkleri, %2'sini Lezgiler ve geriye kalan %3'lük kesimini diğer etnik gruplar oluşturur. Nüfusun %97'si Müslüman, %2'si Hristiyan ve geriye kalan %1'i ise diğer din inanışları benimsemektedir. Ülkenin para birimi Azerbaycan manatıdır. Kazakistan Cumhuriyeti topraklarının büyük bölümü Orta Asya'da, küçük bir bölümü Doğu Avrupa'da yer alan bir ülkedir. Başkenti Nur Sultan olan ülkenin yüz ölçümü 2.724.910 kilometre karedir. Nüfusu 20.033.546 kişi olan Kazakistan'ın resmi dilleri Kazak Türkçesi ve Rusçadır.
Nüfusunun %71'ini Kazakistan Türkleri, %15'ini Ruslar, %3'ünü Özbekistan Türkleri, %2'sini Ukraynalılar ve geriye kalan %9'luk kesimini diğer etnik gruplar oluşturur. Nüfusun %69'u Müslüman, %17'si Hristiyan, %2'si dinsiz ve geriye kalan %12'si ise diğer din inanışları benimsemektedir. Ülkenin para birimi tengedir. Kırgızistan Cumhuriyeti Orta Asya'da bir ülkedir. Başkenti Bişkek olan ülkenin yüz ölçümü 199.949 kilometre karedir. Nüfusu 7 milyon 100 bin kişi olan Kırgızistan'ın resmi dilleri Kırgız Türkçesi ve Rusçadır. Nüfusunun %78'ini Kırgız Türkleri, %14'ünü Özbekistan Türkleri, %4'ünü Ruslar ve geriye kalan %4'lük kesimini diğer etnik gruplar oluşturur. Nüfusun %90'ı Müslüman, %7'si Hristiyan ve geriye kalan %3'ü ise diğer din inanışları benimsemektedir. Ülkenin para birimi Kırgızistan somudur. Özbekistan Cumhuriyeti Orta Asya'da bir ülkedir. Başkenti Taşkent olan ülkenin yüz ölçümü 447.400 kilometre karedir. Nüfusu 36 milyon 599 bin 764 kişi olan Özbekistan'ın resmi dili Özbek Türkçesidir. Nüfusunun %85'ini Özbekistan Türkleri, %5'ini Tacikler, %2'sini Kazakistan Türkleri ve geriye kalan %8'lik kesimini diğer etnik gruplar oluşturur. Nüfusun %96'sı Müslüman, %2'si Hristiyan ve geriye kalan %2'si ise diğer din inanışları benimsemektedir. Ülkenin para birimi Özbekistan somudur. Türkmenistan Orta Asya'da bir ülkedir. Başkenti Aşkabat olan ülkenin yüz ölçümü 488.100 kilometre karedir. Nüfusu 7 milyon 57 bin 841 kişi olan Türkmenistan'ın resmi dili Türkmencedir. Nüfusunun %86'sını Türkmenler, %6'sını Özbekistan Türkleri, %5'ini Ruslar ve geriye kalan %3'lük kesimini diğer etnik gruplar oluşturur. Nüfusun %93'ü Müslüman, %6'sı Hristiyan ve geriye kalan %1'i ise diğer din inanışları benimsemektedir. Ülkenin para birimi Türkmenistan manatıdır. Bu 7 bağımsız Türk devletinin toplam yüz ölçümü 4 milyon 733 bin 876 kilometre kare ve toplam nüfusu ise 166 milyon 697 bin 881 kişidir. Bir videonun daha sonuna geldik. Benzer videoların gelmesi ve kanalıma destek olmak için videoyu beğenip abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.